Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Güneş panelleri, güneş ışığını doğrudan elektriğe çeviren cihazlardır. İçlerinde bulunan özel maddeler, genellikle silikon sayesinde bu dönüşüm gerçekleşir. Temel çalışma prensibi, güneş ışığına maruz kalan hücrelerin foton denilen ışık parçacıklarını emmesiyle başlar. Güneş ışığı panele çarptığında hücrelerdeki elektronlar harekete geçer. Bu hareket elektrik akımını oluşturur. Yani güneş paneli ışık enerjisini önce elektrik akımına, ardından kullanılabilir elektriğe dönüştürür. Bu akım genellikle doğru akımdır, D C. Ama evlerde kullanılan elektrik alternatif akım, A C olduğu için bir inverter aracılığıyla dönüştürülür. Güneş panelleri sessiz ve çevre dostu şekilde çalışır, yakıt gerektirmez ve gün boyu güneş olduğu sürece elektrik üretmeye devam eder. Bu yüzden hem evlerde hem de büyük enerji santrallerinde kullanılmaktadır. Kısacası güneş panelleri ışığı elektriğe çeviren özel hücrelerle çalışır ve doğanın en güçlü kaynağı olan güneşi enerjiye dönüştürür. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.